Kabe veya haç gibi, neydi onun adı, unuttum ben. Onu yapacağız. Doğru. Yok. Ben temel oluşturup geliyorum. Temeli oluşturdum. Sen git, haramsın sen, haram. Haramsın sen. Gelme. Gelme, haramsın. Gelme. Geliyorsun demek ki. Haramsın sen. Haram olduğun için giremezsin. Girdin he. Demek girdin ha. Nerede bu? Ya 2 saattir bununla uğraşıyoruz. Bir saniye. Kabe bitmek üzere, az kaldı. Yani çok ama çok az kaldı. Bitmek üzere. Şu kısmı bitmiş olabilir ama şöyle diğer kısmı bitmemiş.
Bismillah.
Evet. Az önce kamerayı açık bıraktım çünkü ben bunun için ne kadar uğraştığımı görün diye. Yani kamera açık bıraktım. Şuradan şunu yaptım. Böyle böyle. Ezme kar. Kaldı az az az. Az kaldı az az. Azıcık kaldı. Şunları falan filan yapınca bitiyor. Az kaldı, az az az. Bitmek üzere Kabe'miz. Şurayı kıralım. Buraya ne olmuş be? Bir saniye şuraya. Az kaldı, yapıyoruz.
Saat
Burada hilal yapmaya çalıştım ama olmadı galiba hilal. Yani şöyle bir şey oldu. Bence güzel oldu ya. İyi oldu hani. Kabe'miz hazır. Tek içine gelip şu yerlere yapınca rahatça Kabe'mizde durabileceğiz. Şıp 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 şıp.